Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok farklı bir video çekiyoruz. Normalde hep ders videosu çekiyorum biliyorsunuz. Ama şimdilik bir ara verdim. Ve bugün nasıl ekran kaydı yapılır ve nasıl ekran görüntüsü çekilebilir buna bakacağız. Arkadaşlar aslında çok basit. Uygulama indirmenize gerek olmaz. Sonrasında iki tuşla çok basit bir şekilde halledebiliyorsunuz. O zaman şimdi hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar bu arada ana ekranda ekran görüntüsü veya ekran kaydı çekemiyorsunuz. Bilmiyorum yani arkadaşlar, ana ekrandayken yani bu ekrandayken video çekemiyorsunuz. Her neyse. Evet arkadaşlar, şimdi şurada Windows işaretini görüyorsunuz. Sonra burayı basılı tutup G harfine basıyoruz. Buraya basılı tutuyoruz. G harfine basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hemencik Google'ı açtım. Zaten ana ekrandan çekemediğimiz için öyle yaptım. Her neyse, buna basılı tutup G harfine basıyorduk. Ve böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada şöyle görüyorsunuz. Harfler var. Şimdi arkadaşlar eğer bu çıkmıyorsa şuradan yakala yazıyor ya, şurada. Yakala var. Buraya basıyorsunuz ve bu ekran çıkıyor. Şimdi videoyu çekmek için ne yapıyoruz? Şurada kaydı başlat diyor. Buraya basıyoruz. Ve burada kenarda kaydımız başlamış oluyor arkadaşlar. Buradan da istediğiniz gibi sesinizi de ses de açabiliyorsunuz. Bu şekilde kapatmak istediğinizde buraya basabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde iyiydi. Şimdi çektiğiniz videoları nereden göreceksiniz diyorsanız tüm yakamaları göster var burada. Bakın burada çektiğiniz videolar burada yazılı zaten. Buraya bastığınızda <clears throat> videonuzu izleyebilirsiniz. Şimdi geldik ekran görüntüsünü nasıl çekeceğiz? Arkadaşlar ekran görüntüsünü iki tuşla da yapabiliyoruz. Şurada kenarda gördüğünüz buna basarak da yapabiliyoruz. Bu kolay zaten. Buraya basıyorsun. Hemencecik ekran görüntüsünü alıyor. Ancak şöyle de yapabiliyoruz. Buraya basılı tutup şurada PRTCSN yazıyor.
Peretsi burada. Buraya basıyorsun. Yine Windows ve Prestige basıyorsun ve ekran görüntüsünü alıyor. Ama en kolayı buraya basmak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan ayarlara girip istediğiniz gibi şeyler seçebiliyorsunuz. Burada hesaplar var. Burada widget menüsü var. Kısa yollar, kişiselleştirme, yakalanıyor, oyun özellikleri, geri bildirim. Bu şekilde çok güzel şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oyun videoları da çekebilirsiniz. Hiç uygulama kullanmadan en basit yöntemi bu. Yani arkadaşlar Windows bilgisayarlar için. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.